Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Pizza, iyi pizza, güzel pizza oyunuyla karşınızdayım. Daha oyuncu oynadım mı? Yok, oynamadım. Evet, yeni bir oyuna başlıyoruz. Yani pizza simülasyon oyununa, yani böyle yeni yeni açıldı, aynen yeni açıldı burası da. Bizim gibi yeni başladık. Karşımızda da pizza var. Alante diye bir tane isim var da neyse. Şimdi bu bölüm baya bilmiyorum nasıl oyun olduğunu, yeni pizzacı mı hem de benim çöplüğümde ne bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Una mı peynirli pizza yap görelim. Una mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Soslu ve peynirli bir pizza istiyor abimiz. Tamam. Şimdi soslu, ilk önce sosu vurmamız gerek. Tamam, anladım anladım. Malzemeleri biliyordur. Tamam, hepsini anladım. Hadi pizza sos koyalım. Tamam. Ha, böyle yapıyoruz elle. Tamam, dur lan bir dakika, pizzanı şey yapalım. E, pizza yarısı şeyi yapmadık. Neyse, bizlik de bize kalmadı artık. Şimdi ona basabilir miyim? Aynen basabilir. Oo, dur dur. <laughs> Bayağı hızlı şey istiyor. Neyse, zaten pişiyor değil mi bir dilimde? Aynen, hızlı pişiyormuş zaten. Şimdi beyler bakalım oyun nasıl? Şimdi bir de aa, bunu böyle yapıyoruz. Tamam, bir kestim. iki kestim ve üç kestim. Bunu alıp buraya koyuyoruz. Mükemmel. Şimdi gün bir on iki falan diyor da bakalım. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Ha ha. Gül gül. Bakalım olacak mıyım olmayacak mıyım? Merhaba, buradan yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizza deneyimi. Eğer altı dilimli bölebilirseniz harika olur. altı dilimli pizza istiyor. Peynirli. Tamam. Şimdi tarif ne? Merhaba. altı peynirli pizza. Peynirliye sos gider mi lan? Peynirli pizzacı. Pizza yani bilmem de peynirliye bence sos gider ya beyler. Vallahi gider. Dur. Dur dur. Deneyelim de. Biz ne kadar kullanırsak o kadar paramız gidiyor. Bunu fark ettim. Tamam. Tamam ablacığım, al sana peynirli. altmış paramız var. Yani o yüzden iyi kullanmamız gerek. Şimdi burada e, çöp falan var. Tamam. Başka ne var? Ha, burada e, şey var. İsmi neydi lan bunun? E, ismini unuttum. E, çöp kutusu var. Şimdi bu çöp kutularını istersek atabiliriz yanlış yaptığımız zaman. Pizzamız hazır. Şimdi hanımefendi buyurun. Hayatımda geri kalanını yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Teşekkürler, teşekkürler. Aha. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok.
Sadece hamur mu yiyeceksin? Tamam. Bir bakayım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Tamam. Hamura bir şey koymadan fırına verelim diye söyledi ablamız. Bu ne? Daha sonra bakarım bunlara ben. Şimdi günümüz de bitiyor zaten. Yukarıda gösteriyor. Hadi bakalım. Biraz hızlı bir şey. Yani sade, o zaman biliyorsunuz mu ne yapar kesin bu hanımefendi? Kendi evinde yapacak pizzanın üzerine. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, şüphesiz, şüphesiz hayatımda. Oğlum neden aynı şeyleri yirmi kere söylüyor? Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam. Şimdi peynirli bir pizza istiyorsa kesin sos ister bu. Ben bunu biliyorum kardeşim benim. Her pizzada sos gider. Yani sossuz pizza yoktur bildiğim kadarıyla. Peynirli böyle tam değil de biraz koydum yeter. Abartmaya gerek yok. Bunu hızlandırabiliriz. Hızlandırmayalım. Ama bunun üzerinde sağlık var. Bu sağlık ne, bunu anlamadım ben. Şimdi fırının üzerinde sağlık var da hop hop. Buradan da böyle bir tane daha kesebilir miyim? Hop. Kesmeyi söyledi unutma da ben böyle biraz daha çok olsun ve daha yavaş yavaş yesin. Al kardeşim. Bayağı iyi. Tamam, güzel. Ekstra kargo buyurun. Tamam. Bir kargomuz geldi. Dünya Pizza Derneği'ne D B D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte pizzada en sana bir meybat. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimle yani D B T sevgili fırıncı. Tamam. İyi günler. Belki öyle pizza için uğrayabilirim. Tamam. Bir dakika dur abicim. Ya ne yapayım ya, git. Tamam tamam anladım. Tamam. Tamam kardeşim, gelebilirsin. Her zaman açığız. Aha. İlk günümüzü atlattık. otuz dokuz dolar eksi on iki otuz bir dolar kazandık ilk günden. Bayağı iyi. Ücretsiz sürüyor. Açalım bunu. Yani diğerlerini açabilmiyoruz, tamam mı? Sonraki güne başlayalım hızlı şekilde. Şimdi bir dakika dur. Pizzanın içinde pizza kelimeleri yok. Unutma bunu suslu kim cevabı size ne? Tamam. Bir başka haberimiz dört malzemeli festivale yakınlaştı. Milliyet müşteriler miderim bu muhteşem. Bayağı hızlı okuyorum da o yüzden şey yapamam. Tüm tatil kutumaya geldi ve geçti. Bayağı e, olarak günleri sevgi karınızı okumadan geç gitsin ya, ne yapalım.
İstemiyorum, yok istemiyorum. İzlemek, reklam falan hiçbir şey istemiyorum kardeşim. Bana reklam gösterme. Sakın bana reklam gösterme. Peynirli pizza iyi güzel de benim gibi birinci lige oynamak için işlenmiş etlerinde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzel de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucuklunu görelim o zaman. Ve evet, sucukluda peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimlerini görmek istemiyorum. Allah senin belanı versin şişko herif. Dur bir dakika. Şimdi ben buna böyle yapayım. Bir dakika. Al sana soslu. Ne kadar az o kadar iyi beyler. Şimdi peynirli istedi bu. bir, iki, üç, dört, beş, altılı verelim. Ben malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. on ikisini de e, bırak git ya. Bana öğretme. Şimdi beyler hop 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 hop. Al sana peynirli pizza. Al ye. Yeter bu kadar sana. Hiç vermezdim de ne yapayım beyler. Başka çaremiz yok. Ben yanlışlıkla bir hamur açtım da umarım o hamura bir şey olmaz. Tamam, şimdi bunu doğrayalım. bir, iki, bunu da yamuk keselim mi? <laughs> üç. Yok, kesmeyelim de. O kadar da değil. Al lan. Defol git. Allah'ım. Bir daha gelirse var ya bir tane pizza vermem bile. O sucuklu yeni mi geldi? Çok taze görünüyor. Benim için onları bir pizzanın üzerine koyar mısın? Ee, bir pizzanın üzerine koyar mısın? O zaman bu domatesli falan bir pizza diyor değil mi? Böyle böyle düşünüyorum da. Şimdi bir dakika dur. Böyle böyle yavaştan koyalım hepsini. Peynir daha çok koymayalım. Bazı yerlere iki tane böyle. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Değil mi? Bence yeter. Ben bunu şimdiden dur ya. Yanlış yaptık beyler. Aslında yapmamamız gerekti de neyse neyse. Artık yaptım. Bunu doğrayalım mı? Bunu böyle hızlı doğra. Başlayabildim mi? Al kardeşim. Oh, bayağı iyi. Şimdi bakalım. Aha, üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Allah senin belanı versin, tamam mı? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Cidden söylüyorum da. Ben bunu hazırladım. Gördünüz mü? Geldi söylüyor ki üzerinde şey olmasın. Bir dakika, ne diyordu? Pizza olmasa lütfen peynirli kana, kenarları kadar girdiğine emin ol.
Beyler ben salamlı yaptım. Geriye alma oluyor mu? <laughs> Hayır. İki tane hamuru çöp. Şimdi var ya, bu kenarlarını söyledi değil mi? Al sana kenar. Yaşlı adam ya. Aslında benim suçum. Burada bayağı ben yanlış yaptım. Kusura bakmasın, yapacak bir şey yok. Ben sadece şeyli sandım ya. İsmi neydi bunun? Hamurun. Lan yeni hamur gelmiyor mu? Tamam, bunu keselim. Yaşlı amca olduğu için bunu biraz daha çok kesmeyi düşünüyorum. Sebebi yaşlı. Yani yavaş yavaş yiyebilir, o yüzden. Al amcacım. Karnım zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Başız bıraktın mı lan? Dur bir dakika abicim, sen orada. Bir şeyler diyorsun da. Ha, para verdi. Güzel, yirmi para iyidir. Bayağı iyi. Onun dışında başka bir şey vermemiş. Bu ne? Yok ya, reklam istemiyorum. Vallahi reklam istemiyorum. Aha, burada bir şey var. Kabul. Başka ne var? Galiba bir şey yok. Aha, burada da bir şeyler var. Tamam, elmas falan alıyoruz. Bilmiyorum. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne, nasıl pizza istediğini biliyor musun? İpucu. Ee, aşk mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos peynir ve sucuk. Sos peynir ve sucuk. Tamam. Şimdi sosu kesin vuruyoruz. Sos ve peynir sucuk söyledi. Bunu da vuruyoruz. Peynir de vurdum ve sucuk. Böyle yap gitsin kardeşim. Bayağı koyduk. Para bayağı gidiyor ya. Bayağı sıkıntıdayız. Şimdi bu ablamız kesti söylemedi. Ne pizza istiyorum, bir ipucu sucuklu. Kes gitsin ya. Kaç dilim olursa hop. Bir yanlış kestim de neyse, kusura bakmasın artık. O büyük yiyisin. Al ablam. Hmm, lezzete ayıp bana tekrar sorduğum siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ediyorum. Bir şey değil, bir şey değil. Bitti mi lan gün? Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebilmiyor musun? Sucuklu pizza. Sadece sucuklu mu? Hmm. Beyler bu sucuklu mu sadece istedi, bana öyle geldi. Bak yanlış yap yapıyorum galiba. Peynir söylemedi. O yüzden peynir koymuyorum. Sadece domates ve biraz sucuk. Sucuk bayağı koydum aslında da çocuk olduğu için. Bakalım ne olacak. Yapacak bir şey yok kardeşim. Umarım doğru yapmışımdır var ya. Bak bu, bu soslu yaptık da para cezası var mı oyunda onu bilmiyorum. Bu çocuk olduğu için bunu biraz daha çok keseyim. Yani nasıl söyleyeyim, yiyebilir diye. Tamam, bu kadar yeter kestiğimiz. Al abicim.
Aptal, sen peynir söylemedin ki bana. Vallahi çocuk aptal ya, peynir söylemedi bile. Şimdi altmış altı kazandık. Yok. kırk kazandık bugün. otuz bir nokta yirmi eksi. Hmm, bu bayağı kötü düşüş. Malzeme alabiliyor muyum? Malzeme alabilmiyoruz. Kötü oldu. Masa alalım. Tamam mı? Masamızı alalım. Oh, mis gibi. Şimdi daha uzun günler yok. Bir dakika dur. Son yerleştirdiğim malzemeleri geri al. Bak buna ben para veririm. Aa, paramız yok. yüz para istiyor lan bu. Mutlu hali. O iki yüz elliye insan çağırabiliriz. iki yüz elli, iki yüz elli. Ee, başka bir şey yok galiba. Dekorasyonlara gelelim. Bu ne? Bunlar da bayağı pahalı. Tamam. Sonraki güne gidelim. Bir tane bir şey aldım güzel şekilde. Tamam. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Aleka Pizza'nın beş bin malzemelerden birine deneyen ve bazı okuyamadım, kusura bakmayın. Her nerede yaşıyorsan ve yaşadığın iyi pizzayı. İstemiyorum lan pizza. Benim pizzam daha iyi. Aptala bak. Aha, sandalyelere koyduk. Güzel. Geldi lan bu. Bu küçük korkunç pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmayı biliyor musun? Ne verdi lan bu bana? Yok yok, istemiyorum. Dur dur. Şimdi pizza bir yarı peynirli yarı sucuklu. Aa, yarı peynirli yarı sucuklu. Anladım abim ya, anladım anladım. Yarı peynirli yarı sucuklu. Tamam, ben onu biliyordum zaten de. Neden yaptım bunu? Sen gösterdin bana. Şimdi beyler, sadece yarı tarafını. Al sana sucuklu. Haram zıkkımın olsun. Bak bunun sağlığı gidiyor ha. Bu, bu şeyin sağlığı gidiyor beyler. Bir sağlığı gitmiş. Bu bilmiyorum kötü mü iyi mi? Şimdi bunu kesmemiz gerek. Kesin olarak doğru kestim. Aynen. Şimdi buradan da böyle kes. Bunu da böyle kes. Hara zıkkımın olsun sana. Al lan bunu. Defol şimdi. O hiç fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Ne okuyamadan gitti. Aptalsın sen. Bu ne? Aha, bir şey başarı aldık. Ne var? Fırıncı bir. Teşekkürler. Burada ne var? Bir şey yok galiba.
Neyse, burada var. Al bunu. on tane müşteriye servis et. Tamam, ettik zaten. İyi günler. Burada yarım bir yarım pizzalı olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? altı dilim olsun. Tamam. sekiz dolar. Yarı peynirli, yarı e, sosisli olsun. Tamam. Şimdi yarı peynirli. Yani aslında bu tarafı da peynir yapmamam gerek de yapıyorum ben. Şimdi buraya doğru koyalım. üç üç yeter. Böyle. Değil mi beyler? Vallahi doğru yaptık. Şimdi günümüz de bitiyor zaten, az, az kalmamış. Bugünden sonra oynayalım mı bir tane daha? Yok ya, uzun oluyor zaten. Şimdi buraya gelelim. altı dilim. Bu bir, iki, üç. Yanlış kestim de kusura bakmasın. altı dilim oldu galiba, aynen. altı dilimi oldu da. Rotayı tutarsan seni kendi özel açtım yapacağım. Defol lan buradan. Aptala bak. Aha, pizzamdan biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Tamam. Bu et söylediği sucuk. O yüzden şey yaparız, problemimiz değil. Şimdi beyler böyle yapalım da. Şimdi buraya böyle koyalım. Al sana bunu. Bunu böyle böyle koydum da. Tamam. bir, iki, üç. Bu kadar yeter abicim. Bunu kesmeyeceğim. Söyledi kesme, o yüzden. Tablete bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum da oyunda duruyor. O yüzden bakmayalım. Şimdi bizim müşteriler neden mutsuz? Bunu anlamadım. Kesmek. Hayır. Kesme. Kesme oğlum. Yanlış yaptım ya. Kesiyoruz. Allah senin belanı versin. Yanlış yaptım. Yanlış. Abicim kusura bakma. Teşekkürler. Aa, söylemedi. Aa, te- tamam tamam. Selam, ka- karşıdaki pizzadan peynir bitmiş. Bana basit peynirli pizza yapar mısın? Tamam efendim. Gördünüz mü? Az önce bizimle dalga geçen adamın peyniri bitmiş. Sen nasıl pizzacısın oğlum? Bir insanın dükkanında pe- peynir yoksa pizzacının, lan o pizza açmasını yeter. Gerizekalıya bak. Bizimle dalga geçiyor. Üstelik nasıl söyleyeyim, kendi dükkanda hiçbir şey yok. O dükkanı batırırız biz, merak etmeyin kardeşler. Şimdi al lan bu pizzanı. Bunları doğrayalım da hop hop. Böyle de hop. Mükemmel. Mis gibi. Al kardeşim. Keşke bu pizza hiç bitmese. Bitmiyor zaten, gelebilirsin hep. Yeni adam. Ben sadece sucuklu için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yum- yu- yuvarlanmasına izin ver. Ne?
Peynire veya sosa gerek yok. Tamam. Peynire ve sosa gerek yok. Bak ağzında söyledi va. Tamam. Böyle dolduralım bunu. Beyler. Bitti. Peynir ve sucuk istemedi. Ne, ne bir dakika. Sadece peynire veya sosa gerek yok. Tamam. Peynir ve sos istememiş. Bir an korktum. Söyledim sos mu, pe-, sosis mi istemedi bu? Tamam, bunlar böyle kes gitsin. Bitti. Alın hanımefendi. Biraz daha iyi olabilirmiş. Defol lan. Aptala bak, ben o kadar yaptım. Peynirli pizza severim ama pe-, pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki de yarısını koyabilirsin. Dört dilime bölebilirsin. Hangi taraf olduğunu önemi yok. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli olsun. Tamam ablacığım. Bu iyi oldu. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Şimdi ablam bir şey istedi. Yarısı peynirli. Buraya böyle peynir yap. Yarısı sucuk abicim. Al sana sucuk. Böyle pizza yapılır. Dört dilim söyledi. Dört dilime mi bölelim? Aynen, dört dilime bölmemiz gerek. Ortadan bölürüz yeter. Ortadan iki kere bölürüz yeter. Bu bir kere, bu iki kere. Zaten kendisi de gösteriyormuş. Bunu fark ettim ben. Al ablam. Teşekkürler. Rica ederim. Aha, lütfen çok acım. Tamam gel kardeşim. Ne olursa teşekkürler. Adam aç. Paraya biraz kıyalım. Ne yapalım? Adam işte fakir. Fakire yardım. Onun duası bize yardım eder. Al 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 al. Al sana pizza. Bunu kaç yere bölelim? dört değil, altı da değil, sekize dokuza bölelim ya. Tamam mı? Bir dakika dur. bir, iki, üç. Buradan da bir kere, buradan da bir kere, buradan da bir kere. Bitti bu kadar. Al abim. Teşekkür ederim. Rica ederim, rica. Mutlu müşteri bir. Gün üç bitirdik. Kaç para aldım? Aha, dört eksi almışız. Bu kötü. Evet arkadaşlar, geldim. Aslında reklam geldi o yüzden. Tamam, bu eti de açalım. Sonuçta ana sayfaya gidelim. Evet arkadaşlar, neyse en iyisi videonun sonuna gelelim. Bu videoda da böyle oldu. P- İyi Pizza, Güzel Pizza restoranını açtık ilk günümüzde. Dördüncü gündeyiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.